Yok yok. Dinlenmez anacığım, dinlenmez. Benim sözüm dinlenmez ya. Dinlenmez. Sanki kötülük için söylüyorum. Yok. Burada bir yerde kitap okurlar bir şeyler. Sonra anne işte şu şöyleymiş ya, ben biliyorum bunları evladım. Bazı şeyleri okumaya gerek yok ki. Bir dinleyin ama, bir dinleyin yani. Neden? Çünkü benim kitabım yok. Kitabım olmadığı için sözüm dinlenmez. Ne demişler? Söz uçar, yazı kalır. Böyle. Bu böyle. Orada ama sözü övüyorlarmış, biliyor musun? Bak ben anlatayım sana onu. Kitapta okumuştum ben. Homo sapiens. Her şeyin başı hikaye diyor adam. Yazmış adam, yazmış. Kitabı tamamlamış. Her şeyin başı hikaye. Sen şimdi mağarada senin adam bir tane büyük ayı öldürecek. Bunu gidip diyor anlatacaksın diyor tabii ki diyor yandaki komşu kadın. Motivasyon. Bak motivasyon. Kadının işi motivasyon. Böyle adam bilemez. O kabiliyete sahip olduğunu aklına getiremez adam. Bak yazıyı da ben sana söyleyeyim. Milattan önce 3500 Sümerler'de bulan bir kadın. Tabii. Tabii. Kesinlikle bir kadın ya. Biliyor kadın. Diyor ki benim sözüm dinlenmiyor diyor. Bari diyor ben bunu bir yere yazayım. Ha çocuğum dinlemese, oğlum kızım dinlemese torunum dinler, torunum dinlemese onun torunu dinler. Bir yerde bu laf dinlenir diyor. Sonra tabii yazı daha böyle artıyor işte. Kitap basılıyor, bir şey yapıyor falan. Kutsal kitap. İşte hesaplar, kitaplar bilmem ne yazının kıymeti artıyor tabii. Ama önemli olan söz. Bak Yunanlılarla bizim kültürümüz bir. Kültürümüz hep aynı. Hep aynı. Bizim sözümüz sözdür demiş adam. Adam oradan ta o zamandan demiş. Demiş ki söz kıymetli demiş. Benim demiş sözüm sözdür. Bak biz de deriz burada, nasıl deriz? Benim sözüm sözdür. Oradan yani geliyormuş. Ya oradaki kadınlar, ben gördüm geçen de ya bir tane videoda. Helenmiş Afrodit falan. Onlar çok öyle güzel mi kadın ki? Yok. Hani ne yapıyorsun? Bir el işi, bir şey mi yapıyorsun? Yok, bütün gün oturuyor. Ondan sonra da Homeros yazmış. Biz yaz. Yaz. Sen de yazsaydın. Okumayı yazmayı öğren. Yaz. Kız okuyor geçen de işte. Homeros bir şey dedi. E dedim ne? Diyor ki dedi işte sözler kanatlıdır. Bak. Tabii. Tabii dedim kızım bunu okumaya gerek yok ki yani. Sözler kanatlıdır tabii. Ben sana bir şey söylerim daha hop gidersin birine yetiştirirsin. Söylerim yani. Diyorum ki bak diyorum babanla diyorum biz bir yere gideceğiz ama hani bunu diyorum halanlara söyleme diyorum. Bunu daha ben bunu söylemedim yani. Daha ağzımda. Çünkü sözler kanatlıdır. Kanatlıdır ya. Hemen uçar yani söz. Hemen böyle hop uçar.